Arkadaşlar hepinize selamlar, merhabalar. Volkan ben, Oyunla Terapi Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Cyberpunk 2077. Çünkü Cyberpunk 2077 yarın raflardaki yerini alıyor ve biz de Steam'den bu oyunu indirip oynayabileceğiz arkadaşlar. Cyberpunk 2077 2012'den beri bizleri bekletiyor biliyorsunuz. Yıllardır bu oyunu bekliyoruz. CD Projekt'in The Witcher serisinden sonra, yani 2007'de piyasaya sürülen The Witcher'dan sonra Cyberpunk 2077'den beklentimiz çok büyüktü. Ki zaten Cyberpunk 2077'nin vaat ettiği şeyler de o kadar büyük ki oyunun çıkmasını o yüzden sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Bu gece oyun çıkacak. Bu gece oyunu indireceğiz ve muhtemelen sabaha karşı oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunun yayınını Twitch'ten yapacağım. YouTube'dan da yarın oyun kaydı olarak ekleyeceğim. İşin güzel tarafı arkadaşlar, altyazılı ve Türkçe ara birimlerle, yani menülerle gelecek oyun. O yüzden oynama konusunda ve oyun çözmek konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Bu arada birazcık Cyberpunk 2077'den bahsetsek herhalde iyi olacak. Cyberpunk 2077 adından da belli olduğu gibi gelecekte geçiyor. Yani bu nasıl bir gelecek? Night City diye bir yerde geçiyor oyunumuz arkadaşlar. Night City'de suç almış başına gitmiş, teknoloji almış başına gitmiş. Oyunun başrolünde V adlı bir karakter var ve biz bu karakteri istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. İstediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Herkesin karakteri kendine has farklı bir karakter olabilecek. Tabi bu karaktere verdiğimiz özellikler oyunun gidişatını da değiştirecek arkadaşlar. Oyun her ne kadar bir senaryoya sahip olsa da arkadaşlar, yaşadığımız şehir Night City'de özgürce dolaşabileceğiz ve kendi seçimlerimizi yapabileceğiz. Oyunun bir diğer güzel özelliği de oyundaki karakterimizin kendine ait bir evi olacak ve bu evde vakit geçirebilip çeşitli aktiviteler yapabileceğiz arkadaşlar. Evimizden atıyorum silah ekipmanlarımıza bakabileceğiz. Arkadaşlarımızı evimize çağırabileceğiz. Kıyafetlerimizi değiştirebileceğiz. Birçok farklı özelliği olacak. Tabi burada enteresan bir olay oldu. Bugüne kadar The Witcher üçlemesiyle oyuncuların karşısına çıkan CD Projekt RPG, yani rol yapma oyunu türünde hep yürüdüğü için The Witcher serisinde Geralt'ın 3. şahıs bakış açısından, yani third person shooter açısından oynadığımız için Cyberpunk 2077'yi de biz o şekilde bekliyorduk ama Cyberpunk bizi şaşırttı ve bu oyunu FPS olarak yapmaya karar verdi. Yani FPS olması da bizim için bir dezavantaj değil aslında. Ben seviyorum FPS oyunları. Tabii ki third person shooter da tercihlerimden biri ama FPS'yi de çok seviyorum. Oyun o kadar güzel ki valla FPS ya da third person olması benim için hiç önemli değil. 2012'den beri bu oyunu bekliyoruz. Artık oynamanın vakti geldi. Geçiyor bile. Bugünlük bu kadar. Cyberpunk 2077'nin ilk gösteriminde sizlerle buluşmak üzere diyorum. Twitch linkini söylediğim gibi açıklamalarda bırakıyorum. Eğer gelirseniz çok sevinirim. Yarın da YouTube'da ilk yaptığım kaydı paylaşacağım sizlerle inşallah diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.
Show no respect, but I no check, nobody goes to sleep.
9:30 this evening, followed by gunshots heard several blocks down the street. Fortunately, fire crews report they've managed to contain the blaze. Authorities are now considering the explosion to be a possible incident.
V, my man, you made it. You blowing up all over the news. Are you alone?
Will remain here further developments.
I just want the money.
You got the chip? All right, start her up, Bug. Why don't you go to the bathroom, wash up. We gonna be with you in a minute.
What?
Oh, come on, man. Your neck, it's a mess.
While hotel security has yet to comment, we do know the suspect seems to have fled the scene.
Initiating combat mode.
Go!
Destination confirmed.
Woo! That's what I'm talking about! All right, in and out, bitches! We're rich! Oh, we are going to the major leagues, Jackie! Jack?
No. No, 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 no. Okay, okay.
Oh,
Get to a clinic now.
Mr. Wells' condition is critical.
go! It's gonna be okay.
Immediate medical help is required.
Just hold on. Hey, just think about all the good shit we're gonna have, huh? I'm sorry. Just take the fucking chip, Dex.
Every corporal cop in this city's gonna be blasting down these doors after what you and your psycho friend did. We didn't need all this cocksucking attention, damn it.
Help me out, Bug! Bug!
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.